Namaz belli inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Vakitleri tayin edilmiş bir farzdır diyor. Hmm. Namazın yan gelirlerini, yan getirilerini yani şu ahlakı, şu ahlakı sana vermeli.
Yan gelirleri.
Evet. Şunu mesela diyor ki İzâ lem teneke salatuke anil fahşa, eğer fuhuştan, münkerattan, işte eşcinsellikten, zinadan vesaire cimrilikten, fakir fukarayı horlamaktan namaz seni alıkoymuyorsa feleste bir musallin, sen namaz kılıcı değilsin diyor. Şimdi feruddet salatüke alâ vecike kel hırkati mütevessika. Senin namazın suratına kirli çaput gibi vurulacak diyor.
Ha, evet.
Şimdi bu hadis sahih. Bu hadise göre ben şimdi adama, adam şimdi beş vakit namaz kılıyor, oruç tutuyor, akşam zinaya giden adam var icabında. Ben bu adama namaz da kılma o zaman ya. Oruç da tutma kardeşim, akşam zinaya gidiyorsan diyemem.
Demiyorsun.
O ayrı bir haram, bu ayrı bir borç.
Demiyor, tamam. He. Anladım.
Namazı ayrı sorarlar, orucu ayrı sorarlar. Ne gibi? Şimdi Selahattin Demirtaş işinde nasıl oluyor? E, bir şeyden çıkıyor, e, diyorlar ki çıkması lazım, tahliye bekliyorlar. Ondan sonra diyor eski bir başka davadan devam ediyor, çıkmıyor. Kaç tane böyle?
Do- doğru mu yapıyorlar? Yok, doğru mu yapıyor?
Yok yok şimdi kaç... Onu demiyorum, şunu diyorum. Birkaç yerden ceza alırsan, birinden...
Ya Selahattin Demirtaş nereden aklınıza geldi hocam?
Yok birinden tahliye geliyor, öyle yaşandı da öyle oldu.
Evet.
Birinden tahliye geliyor, millet çıkacak sanıyor ama çıkamıyor.
Evet.
Ulan niye çıkamadılar diyor, tahliye oldu diyor.
Bu daha çok Osman Kavala'ya uyuyor, ben söyleyeyim size.
Ya e, ben tamam kime uyuyorsa.
Bak, bak Demirtaş değil, Osman Kavala var ya Gezi olayında mesela. Osman Kavala beraat ediyor.
Tamam biliyorum. Ya.
Sonra başka bir şeyden yapıyor.
Başka davadan çıkıyor, tamam. Ben Demirtaş'a özel...
O, o öbür taraftaki şeyler de böyle olacak diyorsunuz ya.
Tamam. Şimdi hmm. burada da cehennemden e, yatarlarım var. Yatarların namazdan var. Bir vakte seksen sene cehennem azabı diyor. Bir vakte seksen sene. E, günde dört yüz sene ediyor. E şimdi sen dükkanı kapat daha iyi. Niye yaşıyoruz abi? Cehenneme gitmek için mi yaşıyoruz? Şimdi sen bu e, efendim bu namazları kılmıyorsun. Tamam tövbe ettin.
Bence bu iş bu kadar şenlikli değil hocam.
Şimdi bak te tevbe ettin.
<laughs> Evet.
E, tevbe ettin. Şu hadis-i şeriften delil alıyoruz. Diyoruz ki Vehhabilere göre kaza namazı yok. Onu söyleyeyim.
Ha, Vehhabiler kaza yok değil mi? Tamam.
Hanbeliler, Hanbelilerde yok. Niye yok söyleyeyim sana?
Niye yok?
Namaz kılmazken Müslüman değil diyor, gavur olduğu için diyor. Müslüman namaza başlayınca, şimdi bakın onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, o zaten namaz kılmayanı kafir kabul ettiği için değil mi?
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, tamam, tamam.
Şimdi öbür üç mezhepte kaza varsa öp de başına koy. Hiç olmazsa seni Müslüman saymış bugüne kadar. Şimdi mesele şu. Diyor ki e, sen diyor e, şu hadis çok önemli. İzâ nâme racul e, nesiye, bir adam diyor namazı unuttu. Namaz kılan bir adam kıldım sen unutur ya. Unuttum. Men nâme an salatin. Bir kişi veya uyudu. Uyanamadı. Akşam yatsı arası şoklar. Dalmış. Ya sözler okumuş akşamı kılmadan. Veya unuttu. Unutkanlık da Allah'tan gelen bir şey yani. Ne yapsın diyor bu? Fel yusalliha izâ zekeraha. Anladığı gibi hatırladığı anda o namazı kılsın diyor. Vakti geçse de. Şimdi ulema diyorlar ki uyku semavi bir mazeretken, hmm. unutma Allah tarafından verilen bir özürken, kasıt uykuda ve e, e, unutmada bir kasıt aranmazken, onu bile kılsın deyip de bağışlamıyorsa sen Müslümansın, kasten kılmadın, haydi haydi onları kılsın buyuruluyor.
Evet.
Ve bunun kılmayı da öpüp başına koyma, Allah nimet bilmesi lazım. Neden? Rabbim kabul ediyor diye. Yani kaza namazını Allah kabul ediyor. Şimdi nedir? Ama hesabını güzel yapması lazım. Böyle mesela kaza borcu olanlar diyor, zaruri ihtiyaçları dışında boş vakitlerini kaza ile geçirsinler. on yedi rekat e, vitirle beraber kazası olan on yedi rekat. Yani yirmi dakikada, bir dakikada ortalama kılınsa en kısa sureyle yirmi dakika gibi bir zamanda, hani abdesti gusül ayrı bir sorundur o. E, namaz, bir günlük namaz yirmi dakikada kaza edilebilir. Bir insan beş günlük, e, bir saatini ayıramıyor mu?
Ama en başta hocam,
Beş günlük bir kaza kılamıyor mu yani?
hocam.